Merhabalar dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu kez fincanımı aslan ve yükselen aslan burcu dostlarımın niyetine kapattım. Bakalım falınızdan neler çıkacak ama falınızı yorumlamadan hemen önce melek destemden sizlerin niyetine kart seçmek istiyorum. Bakalım melekler bu sefer neyi bilmenizi isteyecekler ya da bilmenizi istedikleri bu şeyde size nasıl bir yol gösterecekler diyorum. Aslan ve yükselen aslan niyetiyle hemen şöyle kartlarınızı karıştırmak istiyorum. Evet, bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm herkese teşekkür ediyorum. Hemen şöyle kartınızı seçiyorum sevgili dostlarım. Meleklerden size gelen kart duygusal hassasiyet kartı oluyor sevgili dostlarım. Ve diyor ki hepimiz için bir armağan olduğundan derin hassasiyetini onurlandır ve ona saygı göster diyor melekler sizlere. Bu kartın size gelme sebebi bu dönemde kişilere ve olaylara alıngan bir şekilde yaklaşabilirsiniz mesajıyla sizlere geliyor aslında sevgili dostlarım. Bu dönemde her zaman olduğunuzdan daha alıngan olabilirsiniz. Aynı zamanda bu kartın size gelmesinin bir diğer sebebi de duygusal hassasiyetinize uygun şekilde hareket edin mesajı oluyor sevgili dostlarım. Yani öncelikle her zamankinden daha duygusalsınız. Bir de kimsenin sizin duygularınızı incitmesine izin vermemeniz gereken bir dönemdesiniz. Çünkü sizler aslında duygularıyla hareket eden kişilersiniz. Her ne kadar çevrenize bunu göstermeseniz de duygular sizin için çok önemli diyor kartınız sizlere. Hazırsanız hemen şöyle fincanınızı yorumlamak istiyorum ama fincanınızı yorumlamadan hemen önce bir görüntü gözüme çarpıyor. Kısaca ondan sizlere bahsedeceğim. Şimdi burada böyle sanki hani böyle bir yeri işaret eder gibi, sanki bu bir el ve parmakla bir yeri işaret eder gibi gösteriyorsunuz. Bu da bana bu dönemde birilerine bazı konularda ya da gideceği yollar hakkında yol göstermek durumunda kalabileceğinizi söylüyor sevgili dostlarım. Belki de birilerine yapmak istediği yeni bir işle alakalı, belki de taşınmayla ilgili yol göstereceğiniz olaylarınız gündemde olacak diyor. En güzel dileklerimle aslan ve yükselen aslan niyetiyle neyse halin çıksın falında diyorum. Ve hemen fincanınızdan da böyle telvelerinizin gözyaşı şeklinde döküldüğünüzü görüyorum. Bu demek oluyor ki aslında duygusal bir dönemden geçmişsiniz. Ve hemen şöyle fincanınızın iç kısmına baktığım zaman aslında duygularınızın yavaş yavaş bir kenara doğru toparlandığını da görüyorum. Yani sıkıntınız her neyse yavaş yavaş toparlanmaya başladığı bir dönemin içerisine giriyorsunuz.
Aslında burada gördüğüm bu görüntü bu dönemde duygularınızın daha farkında olacağınızı sizlere bildiriyor. Ama siz duygularınızın farkına vardıkça kişilerden ve kendinizden özellikle beklentiniz yükseliyor sevgili dostlarım. Ayağa kalktığınız bir dönemin içerisine, bir haftanın içerisine giriyorsunuz diyebilirim. Enerjinizin yükseldiğini de söylemek mümkün. Çünkü öyle bir toparlıyorsunuz ki sıkıntılarınızı, böyle kenara çektiğiniz yer tertemiz oluyor gibi görünüyor. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim ama enerjiniz daha yeni yeni yükseliyor. Çünkü özellikle bugünlerde içinizde yoğun bir öfke, bir patlama duygusunun olduğunu da söylemek mümkün ama bu duyguyu bastırmanın zamanı diyorum. Çünkü enerjin çok güzel bir şekilde yükselecek fincanından anladığım kadarıyla. Evet, hemen şöyle bir inceleyip bakmak istiyorum. Bakalım bakalım falınızda sizler için neler var. Sevgili dostlarım, şurada şöyle bir zil görüntüsü gözüme çarpıyor. Hatta biri büyük biri küçük olarak gözüme yansıyor. Burada gördüğüm bu ziller de bir konuda sabırsız davranabileceğinizi bu haftalarda gösteriyor. Burada böyle asılıp duran, özellikle sanki böyle ağaçta asılıp kalmış duran ziller böyle bir şekilde o zillere elinizle sopayla uzanmaya çalışıyorsunuz olarak görünüyor. Sanki bir ağacın üstünde ziller var ve siz elinizdeki sopayla o zillere doğru uzanıyorsunuz gibi bir görüntü oluşmuş. Bu görüntü kendinizle ilgili bir gelişmeyi vaktinden önce duyurmak isteyeceğinizi gösteriyor aslında. Bu gelişme sizin için önemli, heyecan verici ve sevdiklerinizle hemen paylaşmak istediğiniz bir şey olabilir. Ancak şöyle fincanınıza baktığım zaman gördüğüm enerjiler kadarıyla paylaşmak istediğiniz bu şey her neyse bununla alakalı bir süre daha sessiz kalmanızı öneriyorum. Çünkü bu olay her neyse kesinleşmeden duyurduğunuzda olumsuz enerjileri de kendinize çekebilirsiniz sevgili dostlarım. Evet. Bakalım bakalım başka neler var. Şurada sevgili dostlarım böyle yuvarlak gibi duran bir şeyin içinde X rakamı, X harfi daha doğrusu demek istiyorum, gözüme çarpıyor. Sanki böyle tekerleğin içindeki bir X gibi duruyor. Bu da bana Aslında elinize geçecek büyük şanslardan bahsediyor. Tekerleği zihninizdeki kader çarkı olarak tahayyül edebilirsiniz. 2023 yılında sizi bulacak olan en büyük şansın, bunu yazın bir yere dostlarım, 20 Nisan tarihindeki güneş tutulması olacağını da düşünüyorum. Yani 20 Nisan 2023 yılında hayatınızın en büyük şansı sizleri bulacak olarak görünüyor. Bu aşk anlamında da olabilir, parasal anlamda da olabilir. Ama böyle gerçekten bu benim şansım diyebileceğiniz tarih 20 Nisan tarihi, şimdiden benden söylemesi. Hayırlar olsun, hayırlara vesile olsun diyorum. Ve hemen sevgili dostlarım, bakın burada para kesesi gözüme çarpıyor. Bu para kesesi de genel olarak maddi anlamda sıkıntılarınızı aşacağınız ve değişik zamanlarda elinize toplu paraların geçeceği bir dönemin içerisine, belki de bir yılın içerisine girdiğinizi söylüyor. Varsa bu dönemde özellikle önümüzdeki birkaç ay içerisinde borçlarınızı sıfırlayabilirsiniz ya da bir eksiğinizi tamamlayabilirsiniz. Yatırım yapmak için yılın ikinci yarısının sizler için daha uygun olacağını söylüyor telveleriniz. Hayırlar olsun, hayırlara vesile olsun. Biz haftanın niyetine niyet eyledik ama görüyorum ki bu fincan böyle daha da ilerisini gösteren bir fincan olarak karşıma çıkıyor sizler için. Çünkü sizlerin içinde o kadar bu aralar öfke ve kırgınlık enerjisi mevcut ki yapacağınız şeyler biraz daha zamana yayılarak gerçekleşecek olarak görünüyor ama her ne konuda olursa olsun bu yıl şansınızın yükseldiği bir yıl oluyor sevgili dostlarım. Özellikle 20 Nisan tarihini aklınızın bir kenarına not etmenizi istiyorum sizlerden. Ve 20 Nisan'da böyle bir şans, böyle fırsatlar elinize geçtiği zaman bu videomu bir yere kaydedin. Tekrardan videoma dönüş yapıp hepinizden birer yorum bekliyorum. Evet. Hemen buraya baktığım zaman sevgili dostlarım böyle tel örgülerle sanki böyle çevrilmiş bir yerde oturmuşsunuz, diz çökmüşsünüz olarak gözüme çarpıyor. Ancak bu tel örgüleri tutsaklık olarak düşünmeyin. Çünkü etrafınız oldukça aydınlık ve ferah bir yer olarak görünüyor. Ben bunu imkanlarınızın genişleyeceğine ve sizi sınırlayan şeylerin, şu anda hayatınızda sizi sınırlayan her ne varsa, eğitim konusunda sizi sınırlayan bir şey varsa ya da işte eşler arasında sınırlar varsa ya da yapmak istediğiniz, kurmak istediğiniz işlerle ilgili sınırlarınız varsa artık bu sınırlarınızın hayatından tamamen çıkacağını söylüyorum.
Önümüzdeki dönem şu an sizi engelliyor gibi görünen durumların lehine döneceğinden sizlere bahsediyorum aslında sevgili Aslan Burcu dostlarım. Aynı zamanda kısa vakitte elinize geçecek olan 3 tane güzel haberiniz var. Bu haberlerin biri diğer ikisinden daha erken gelecek. Diğer ikisi geç gelecek ama bu geç gelen haberler yüzünüzü bir hayli güldürecek olarak görünüyor. Hemen burada kısa bir vakitte bir kağıt işinizin elinize geçeceğini görüyorum yine. Bakın burada temiz bir kağıdınız filin hortumunun tam ucunda size geliyor olarak görünüyor. Bu resmi işlerinizle alakalı olabilir. Belki beklediğiniz gerçekten kağıt anlamındaki paralarla ilgili olabilir. Belki çoluk çocuklarınızın başvurularıyla alakalı olabilir. Hayırlar olsun, hayırlara vesile olsun diyorum. Ve yine burada kocaman bir kapı tertemiz sizler için açılmış olarak görünüyor ama hemen onun arkasında şöyle esmer, uzun boylu kadın ya da erkek olduğunu tam gözüme kestiremediğim biri gözüme çarpıyor. O kişi her kimse sizin hayatınızda, sizin belki iş yerinizdeki mevkiinizde, belki sizin aile hayatınızda gözü olan biri olarak gözüme çarpıyor. Ona dikkatli olmanız hepinizin hayrına olacaktır diyorum. Ardı ardına çıkacağınız yollar var. Bu yollar ertelenmiş yollar olabilir ama bu sefer yapmak istediğiniz her şeyde aniden cesaretinizin yükseldiğini sizler de göreceksiniz sevgili dostlarım. Evet. Bakalım bakalım. Şurada sanki böyle birilerine bir konuda böyle bir şey için söz vermiş olarak görünüyorsunuz. Belki hani burada öyle bir görünüşünüz var ki bu sefer verdiğiniz bu sözlerden emin gibisiniz. Belki burada söz verdiğiniz kişi kendiniz de olabilirsiniz. Ya da karşınızdaki insanlar da olabilir. O kadar çabuk sözlerinizi tutacaksınız ki bu dönem tüm herkes bu sözlerinizi tutuş ve sözlerinizi gerçeğe geçiriş şeklinize hayretle bakacak olarak görünüyor. Çevrenizi şaşırtacağınız bir dönem içerisine giriyorsunuz. Nazarlara açıksınız. Dikkatli olmanızda, kendinizi okuyup şifalandırmanızda fayda var sevgili dostlarım. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Hemen şöyle tabağımıza da bakalım. Sizler için tabağımızda neler çıkıyor. Evet. Hane içine baktığım zaman sevgili dostlarım bir kalabalıklaşma, yavaş yavaş böyle herkesin, bak bir tane buradan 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 herkesin böyle bir toplanma, bir araya gelme durumu mevcut. Tabii bu söz, nişan, düğün ya da bir hastalık yüzünden toplanma olabileceği gibi Size destek verilmek adına da hanenizde bir toplanma olabileceğini söylüyor. Konu her neyse yakın çevrenizden bu dönemde, bu haftalarda destek göreceksiniz olarak çıkıyor sevgili dostlarım. Hane içinden bir kadınla ters düşebilirsiniz. Aranızda kısa süreli bir kırgınlık olabilir. Onun dışında hane içinde de hareketli dönemlerin olacağını söylemek mümkün. Bakın burada bir ayınız hanenizi aydınlatıyor olarak görünüyor. Flu şekilde çıkmış ama ne kadar flu olsa da sanki gölgesiyle her yeri yavaş yavaş aydınlatıyor olarak görünüyor sevgili dostlarım. Evet, aniden bu dönemde hanenize gelen misafirleriniz olabilir. Kimisi destek için dediğim gibi ama bazıları var ki sanki hane içini karıştırmaya geliyor olarak görünüyorlar. Bunlara karşı temkinli olmanız sizlerin hayrına olacaktır. Şubat ayının 8'li bir vakitinde de almak istediğiniz bir eşyayı alabileceksiniz. Yani 8, 18, 28'i diyelim sevgili dostlarım. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyorum. Bugünlük benden bu kadardı. Falınızın ve kartınızın mesajı bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.